AK Parti Elazığ 25, 26 ve 27. dönem Milletvekili Metin Bulut, Teşkilat Başkan Yardımcılığı görevine yeniden atandı.
Önceki dönem AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Teşkilat Başkan Yardımcılığı görevine yeniden atandı. 7 Ekim tarihinde gerçekleştirilen AK Parti Olağanüstü Kurultayı'nın ardından MKYK ve MYK üyeleri belli olmuştu. MYK'daki görev dağılımlarının ardından başkan yardımcılıklarına da atamalar yapılmaya başlandı. AK Parti Elazığ 25, 26 ve 27. dönem Milletvekili Metin Bulut da yeniden Teşkilat Başkan Yardımcılığı görevine atandı. 1971 yılında Elazığ'da doğan Bulut, Fırat Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesini bitirdi. Yüksek lisansını Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Biyoloji ve Genetik Anabilim Dalı'nda yaptı. İkinci üniversite olarak Anadolu Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünü tamamladı. Pek çok sivil toplum örgütünde görev aldı. 2009 yılında MÜSİAD Elazığ Şube Başkanı oldu. Bulut, AK Parti Elazığ 25, 26 ve 27. dönem milletvekili olarak görev yaptı. Bulut, aynı zamanda AK Parti MKYK üyeliği ve Teşkilat Başkan Yardımcılığı görevlerinde de bulundu.